Sevim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Şimdi güzel bir L park yapacak mısın bize?
Evet.
Haydi bakalım. Birinci vites sağ sinyaliyle park alanına Sevim yaklaşacak. Araç terk ettiğinde park alanına. Sağından sağa dönecek araç var mı? Pardon, solundan sağa dönecek araç var mı? Sağından aşağıya inen araba var mı? Onları da kontrol edecek yolun güvenliğini. Sonra bu dubalara daha yakın, şu dubalara daha uzak kendisini park alanına yerleştirecek. Geri vitesini alacak. Referans dubasını kelebek camında görene kadar debriyajını aralayıp gaz kullanmadan freni bırakarak yaklaşacak. Kameranızı da kullanabilirsiniz. Kameranızda kırmızı çizginin hemen üzerindeki sarı çizgi dubayla eşleşirse eğer tam sağ manevranızı verdiğinizde içeriye güzel girersiniz. Evet, şimdi tam sağ manevrasını verdi. Debriyajını aralayarak hazırlanmış bu alana yerleşmeye çalışıyor. Evet. Yönü karşıya düz olduğunda durup direksiyonu bir yarım bir tam açıp tekerleklerini düzleyip biraz da o şekilde içeriye girmeye devam edecek. Nereye kadar? Ortadaki dubayı omuz hizasına alana kadar veya kırmızı çizginin üzerindeki sarı çizgi bu çizgiyle eşitlenene kadar. Evet, şimdi parkı tamamlanmış oldu. Birinci vites sağ sinyal. Freni bıraktı, debriyajını aralayarak gene referans dubasını ön kapısının ortasına alıp duracak. Tam sağ manevrasını verecek. Aracın yönü karşıya düz olduğunda, tekrar duruş yapacak. Direksiyonu bir yarım bir tam açacak. Sinyalini sola açacak. Hocalarını araca alacak. Tam düzlüyor şu anda kendini. Direksiyonu bir yarım bir tam açtı. Sol sinyalini verdi. Hocalarını araca alıp parkurdaki diğer işlemlerine devam edecek. Sevincim teşekkür ediyoruz.